NDA Yapı Center Arsuz Karaağaç 20 metrelik yol üzerinde Sedef sitesi yanında hizmete girdi. Güler İnşaat kurucusu jeoloji mühendisi merhum İlhan Güler'in kızı yıllardır İsdemir'de endüstri mühendisi olarak çalışan Nida Güler, baba mesleği olan inşaat sektörüne geçiş yaptı. Annesi sınıf öğretmeni Beyhan Güler, ikiz kardeşleri inşaat mühendisi Hakan Güler ile Mimar Yahya Gökhan Güler'in teşvikiyle baba mesleğine geçiş yapan endüstri mühendisi Nida Güler, yaptığı konuşmada katılımlarından dolayı herkese teşekkür etti ve bölge halkına hizmet edeceği için de mutlu olduğunu söyledi.
Değerli müdürlerim, Sayın Başsavcım ve eşi, hepiniz iş yerimin açılışına hoş geldiniz. Bu benim ilk işim. Depremden önce ben özel sektörde birçok alanda hizmet verdim. Yalnız 6 Şubat'taki o büyük yıkımdan sonra memleketimizi hep birlikte kaldırmak istedim.
Anne anne gelsin.
Bu konuda bana destek olduğunuz için, yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim.
İskenderun ve Arsuz protokolünün yoğun katılımıyla gerçekleşen açılışa Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, İskenderun Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Emin Ünalan, İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, Arsuz İlçe Tarım Müdürü Serkan Yılmaz, İskenderun Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Mustafa Düzen ve daha çok sayıda davetli katıldı. Vitrifiye ürünlerinin ağırlıklı olarak satışa sunulduğu NDA Yapı Center'da dekorasyon işleri başta olmak üzere birçok alanda hizmet verilecek. Endüstri mühendisi Nida Güler'in işletmeciliğini yaptığı NDA Yapı Center'ın açılışında konuşan Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, deprem felaketinin ardından hızla toparlanma sürecine giren ilçenin birçok sektöre ev sahipliği yapmaya başladığını belirterek, Arsuz'da yaşanan ticari hareketliliğin nüfus artışına da yansıdığını söyledi ve NDA Yapı Center işletmecisi endüstri mühendisi Nida Güler'e yeni bir iş yeri kazandırdığı için teşekkür etti.
Hep beraber büyük bir felaket geçirdik ve birçok işimiz ve hem mal hem can kaybı ciddi oranda oldu. Ama Arsuz yavaş yavaş ayağa kalkmakta ve bu ayağa kalkma çalışmalarında hep beraber birlikte oluyoruz. Bugün de böyle bir iş yerinde genç bir kardeşimizin, Nida'nın bu iş yerini açmasında hep beraber bulunuyor.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı da İskenderun ile Arsuz'un iç içe girmiş iki kardeş ilçe olduğuna vurgu yaparak ekonomide ve sosyal hayattaki hareketliliğin memnuniyet verici olduğuna dikkat çekti.
Şubat'ta biliyorsunuz büyük bir felaketi hep beraber yaşadık.
Bu felakette hayatını kaybeden tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, yakınlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Ben inanıyorum ki yaşadığımız bu felaketi inşallah çok kısa bir sürede atlatıp eskisinden çok daha güçlü olacağız. Bu da bunun bir göstergesi. Yaşanan bu kadar felakete rağmen biz şu an Arsuz ilçesindeyiz. Arsuz, İskenderun, Belan iç içe. Ticaretiyle, yazlığıyla, kışlığıyla, konaklamasıyla hep iç içe üç ilçemiz. Biz onun için birbirimizden ayrı görmüyoruz, gayrı görmüyoruz. Sağ olsun bizi de buraya davet ettiler. Biz de geldik. Açılacak olan bu iş yerini önce Nida Hanım'a ve ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Çalışanların hayırlı olmasını diliyorum. Ve buradan hizmet alacak müşterilerin hayırlı olmasını diliyorum.
Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, on binlerce insanımızı kaybettiğimiz 6 Şubat deprem felaketinin ardından toparlanma sürecinde aldığı cesur kararlardan bahsederken hayata dönüş için tüm esnaflara iş yerlerini açmaları konusunda çağrıda bulundu.
Psikolojik etkisini bir an önce gidermek, hayatı normalleştirmek. İşte bugün bu açtığımız işletme de aslında hayatın normalleşmesine çok ciddi katkı sağlayacak ve normalleştiğini gösteriyor. Ben açan kardeşime, ailesine, bir bütün gelirken özgeçmişlerine baktım. Mimar ve mühendis ailesi gibi hayırlı olmasını diliyorum. Arsuz ve İskenderun iki ayrı ilçe ama tek bir bütün. Biz bu şekilde sloganlaştırdık. İki ayrı ilçeyiz ama kalbimiz tek yerden atıyor. Kaderimiz bir, toprağımız bir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olsun diliyorum.
Açılışta kurban kesilirken dualar edildi ve ardından kurdele kesildi.